Gençler üçüncü sorumuza geldik. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru biçimde biçimle birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Ee, neden diğer seçeneklerin olmadığına bakacağız biliyorsunuz ama yine de önce metnimize bakalım. Google'ın benim açımdan her zaman bilmece olarak kalmış tuhaflıkları olduğunu söylemeliyim. Ee, bilmece olarak kalmış, anlaşılmayan neleri varmış, gariplikleri, tuhaflıkları varmış. Onun davranışlarını çok kere başkalarına açıklamaya çalıştığım gibi kendime de açıklamak zorunda kaldım. Onun davranışlarını hem başkalarına açıklamış hem de kendine açıklamış. Ee, Adana'dan başlayalım. Neden olmadıklarına bakalım. Google'ın bilmece gibi olan davranışlarını başkalarına açıklamaktan çok kendime açıklamanın zor olduğunu söylemem gerekir. Bakın bir kıyaslama yapmış. Kendime açıklamak daha zor demiş ama burada böyle bir şey demiyor. O yüzden Adana gitti. Bir kıyaslama yapmıyor bize verilen metinde. Ee, aynı şekilde Edirne'de de var gençler bakın. Google benim için bilmecelerle dolu zor bir insan olsa da başkalarını açıklamak kendimi açıklamaktan zor geliyor. Hayır, bir kıyaslama yapmamış. O yüzden Adana ve Edirne seçeneğini eledik. Ceyhan'dan devam edelim. Google davranışlarıyla her zaman bir bilmece olsa da, evet olabilir, başkalarına ve kendime onu açıklamaktan hoşlanıyorum, zevk alıyorum başkalarına açıklamaktan. Böyle mi? Hayır, zorunda kalıyor arkadaş. Zevk almıyor. O yüzden Ceyhan seçeneğini de eledik. Denizli'ye bakalım. Google'ın benim açımdan bilmeceye benzeyen tuhaf davranışlarını başkalarına ve kendime anlatmayı tercih ediyorum. Tercih mi ediyor? Mecbur kalıyor. Bakın bir mecburiyet var burada. Bir tercih yok. O yüzden deniz seçeneği de gitti. Bolu'ya bakalım doğru cevabımıza. Google'ın nedenini hiçbir zaman çözemediğim, çünkü bildirmeci olarak bakın. Nedenini hiçbir zaman çözemediğim garipliklerini yani tuhaflıklarını olur. Birçok kez hem kendime hem de başka insanlara açıklamaya mecbur kaldığımı, bakın zorunda kaldığımı diyor metinde. Burada da mecbur kaldım diyor. İtiraf etmeliyim, yani söylemeliyim. Sorumuzun doğru cevabı Bolu gençler.